24 Kasım Öğretmenler Günü vesilesiyle yeni oluşturmuş olduğumuz Öğretmenler Ormanı Beylerderesi Şehir Parkı'ndaki özellikle burada hazırlamış olduğumuz yeşillendirme seferberliği, ağaç dikme seferberliği ile birlikte diyebilirim ki bu hafta bugün dikeceğimiz ağaçlarla birlikte yaklaşık bir ayda 5000 fidanı ağaçları toprakla buluşturduk ve geleceğimize nefes olması için başlatmış olduğumuz bu yeşillendirme seferberliğine her hafta yenisini ekleyerek yeni organizasyonlarla hem Beylerderesi Şehir Parkımızın yeşillendirmesine katkı sağlıyoruz, hem de geleceğe yönelik en güzel yatırım olan yeşillendirmeyi ve memleketimizin güzelleşmesi için çevreye yönelik faaliyetlerde de öncülük yapıyoruz. Tekrardan bu alanda destek olan bütün destekçilerimize de ben teşekkürlerimi sunuyorum.
Bugün bizim için önemli bir gün. Bizleri unutmayan, yanımızda yer alan, her anında, her nefesimizde bizleri kucaklayan Yeşilyurt Belediye Başkanımıza teşekkür ediyorum.
Böylesine önemli, anlamlı bir günde Öğretmenler Ormanı'nı Yeşilyurt bölgemizin şehirlemini olarak öğretmenlerimize göstermiş olduğu bu kıymet ve değerden dolayı kendisine çok teşekkür ediyorum.